Dönmem artık geri. Gitmeliyim. Gitmeliyim buralardan. Sevgi denen o büyük şey sende yok anladım. O kadar kör ve hayalperestim ki yanıldım. Her günümün bizi düşünmesinden yoruldum. Bir karanlığın içine düşmekten korkuyorum. Bu kaçıncı yemin, kaçıncı söz, kaçıncı vaat. Kalbimin kırılıp incinmesinden usandım. Defalarca inandım, kandım, yandım, sınandım. Dayanmak zor, inanmak zor, haykırmak zor. Yokluğun terk etti. Kopmak gelmiyor içimden. Her sabah günaydın diyen bir ses yok artık. Geleceğim, umudum, tutkum bitti. Gidiyorum. Hoşça kal harcanan günlere, tüm hayallere. Bir nefeslik mum aleviymiş seninle aşkımız. Dönmem artık geri. Dibe vurdum. Gidiyorum. Gölgemi bile göremeyeceksin artık. Bu kez kurtuldum. İşte ben artık gidiyorum. Keşke bilseydin hoyratlığımın sebebini. Kalbimi tarumar eden hakaretlerin tesirini. Gidiyorum. Canımı yak. Son sözlerin ağır olsun. Eşyalar toplanmış. Bir bavul dolusu kırgınlık. Gitme kal diyecek güzel gözler bile yok artık. Ah, keşke bilebilseydin seni ne çok sevdiğimi. Yüreğimde ne bir umut ne de bir sevgi bıraktın. Gecelerime gelme artık. İstemiyorum rüyamda. Yastığıma düşme. Girme düşüme. Örtme tenimi. Dudakların adımı anmasın. Bir daha unutsun. Hoşça kal kaybolan yıllara, biz olan tüm anılara. Yaşarken öldüm. Dönmem artık geri. Gitmeliyim.